Arkadaşlar <laughs> Defne'yi yatırdık. Şimdi sabahları şöyle. Ben size bugün rutinimi anlatacağım. Hep istediğiniz bir şey, benim de hep yapmak istediğim bir şeydi. Şu anda saat 8:20 falan olmalı. Defne genelde 6'ya 10 kala 6 gibi uyanıyor. Daha sonra biz 8'e kadar onunla yatakta oyalanıyoruz. İşte
Emzir bunu ya.
birlikte oyunlar oynuyoruz, birlikte gülüyoruz, eğleniyoruz falan. Oradan küçük bir kesit zaten koymuştur şimdi kameramanımız. Şimdi eğlendik, güldük. Ya sen niye her ortamda aynı fikri sunuyorsun bana, bu çocuğa her bir şey olduğunda?
Ya bu bebek, tamam mı? Bebek bir tane bir şey isteyebilir.
Allah'a şükür emzirdim. İlk uykusuna yatırdım. Gel kocam. Günaydın tekrardan hayatım. Şimdi sıradaki rutinimiz var.
Günaydın.
Bayram evden çalışan birisi olduğu için benim hem avantajım hem de dezavantajım. Dezavantajım çünkü sürekli ayağıma takılıyor. Bu beni bazen sinirlendiriyor. Ya da bazen böyle bilgisayar başında oturarak iş yaparken gözüme bir batıyor diyorum. Ya ne kadar rahat oturup çalışıyor. Ben burada çocukla bakmak zorunda kalıyorum falan. Bayrama gıcık olduğum tabii ki de oluyor. İyi tarafları şu. Bazen Bayram uyuduğu zaman tarçın. Bazen Bayrama Defne'yi emanet edip ben orada tuvalete girebiliyorum. Orada bir çay demleyebiliyorum falan gibi. Küçük de olsa Bayruş'un bana desteği büyük. Ama Bayram bugün bir ara dışarı çıkacak. Bir iki saat kadar etrafta olmayacak ve ben evde Defne'yle yalnız kalacağım. Yani gerçek bir vlog sizleri bekliyor.
Bir şey diyeceğim. Hazırlanıp da mı çıksak ya? Şu halime tipe bak.
Hadi gel. Buraya kameraman şey koysun istiyorum ama. Her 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 var ya.
Toplarken mi?
<laughs> Onu istiyorum.
Toplarken yaparım.
Tam olarak şu anda bana emanetsiniz. Önce şuraları bir hızlıca toparlıyoruz. Defne uyuyor. Yaklaşık 30 dakikamız var.
Her gece göğsümde daha tutkulu derdinden ne kadar çaba sarf.
Şu anda şuradaki dağınıklığı toplayacağım, görüyorsunuz. Hemen şuraya bir rulo yapacağım. Şurada ufak bir dağınıklığım var. Mesela bu nedir? Nerede? Bu nedir? <laughs> Bir de babasının yeri gibi dağıttığı için şu kısmı toparlayacağım. Yani her gün temizlesem de buralar yine leş gibi, hiç değişmiyor. Neden? Karşı tarafta büyük bir arsa var ve o arsa bütün tozu eve topluyor. Bakar mısınız? Sanki hiç dün silmemişim gibi. Şaka. Günaydın Bayram Bey. Çocuğun onlar. Yeme şunları.
Defne o kadar güzel yiyordu ki canım çekti.
Evet. Mutfağı dün geceden topladığımız için şu an bu kadar temiz ve düzenli duruyor. Yoksa normalde biz günlük bulaşıkları anca makineye yerleştirebiliyoruz. Bu arada bunu çıkardım. Akşama kıymalı bir şey yaparız diye düşündüğüm için kıymaları çıkardım. Kıymalı ne yapabiliriz? Çok iyi fikir.
Kıymalı makarna.
Ben şimdi banyoya gidiyorum. Al sen buradan devam et. Tabaklarımızı hazırlarken seni hızlandırsın.
Bir tane domates, lor peynir, biber. Saat 8:40. Defne bir saat önceden uyanmıştı. 6'da Defne ayaktaydı. Benim kahvaltım. Şu anda bana ayak uyduracağı için. Lor, tomato, biber, yumurta.
Hızlı bir şekilde makyajımı yapmam lazım. Böyle jet hızıyla bir makyaj yapmam lazım. Gözaltı kapatıcım arabada kalmış. Neyse var olanları kullanalım ya. Defne'ye baktın mı?
Defne'ye bakamadım hiç, biliyor musun? Nerede Defne? Aa, dur bir dakika. Bakayım. Her sabah bunu karşılaşıyorum şununla. Her sabah kendini dövüyor biraz. Yapma. Yapma. Şunları keseceğim. Nasıl keseceğim bilmiyorum ki. Bakın şimdi. Kahvaltı ASMR çekeceğim. Hayır, Büşra anlattı mı bilmiyorum da. Bugün komple bir günü vlog çekeceğiz. Ve bugünün içinde takipçilerden gelen kargoların videosu da var. Bu bir kişiye. Fazla yemeyelim. Diyetteyiz. Benim konuşmamı bekliyorsanız arkadaşlar ne anlatayım ben burada? Kahvaltı hazırlıyorum. Biraz da şu açı.
Ben Instagram'a story çekeceğim. Takipçilerime günaydın demem gerekiyor.
Evet.
Gelecek misin yoksa sen burada mısın? Ama sen buradan çıkmıyorsun ki.
Evet. Kahvaltı tabağı nasıl hazırlıyorum onu gösteriyorum.
Kimse merak etmiyor bence.
Ya bence bizi sabah kalkarken de kimse merak etmiyordu ama.
<laughs> Bunu boş ver.
Ya
Gel gel. Diyet suyu. Bizim zayıflamamız için sadece 15 günümüz var.
15 gün sonra ne olacak ki?
Düğünümüz var, düğünümüz.
15 gün sonra değil ki düğün. Heyecan yapma.
Ne kadar gün sonra? 15 gün sonra.
2 ay var.
Hayır.
Kimin düğünü ya bu?
Ya kız kardeşimin düğünü enayi.
Tam 2 ay var. Enayi.
Arkadaşlar biz bir şeye başladık. Böyle çok güzel bir sirkeye başladık.
2 ay 2 hafta görün.
Bu sirke vücuttan ödeme attırıyor. Çok güzel bir şekilde yağ yakıyor ve haliyle bunlara başladık.
Şudur.
Bunun bir de ananaslısı varmış.
Ufaktan bir sirke tadı geliyor.
Oh.
Abur cuburu kessek o kadar zayıflayacağız ki.
<laughs> Ya biz biraz şöyle yapıyoruz.
Büşra cips, gecenin köründe pizza, lahmacun.
Akşam cips yiyip sabah detoks suyu.
Kahvaltı tabağı. Bu da Büşra. Büşra lor da yemiyor, biber de yemiyor. Büşra'cığım bakar mısın?
<laughs> Aşkım. Aşkım takipçilerime günaydın diyeceğim.
Şu pencerenin hali ne?
Herkese günaydın. Bütün enerjimi topladım. Evimin bir tarafını toparladım. Ve şu anda bir vlogun içerisindeyiz. Hazır vlog çekmişken tabii ki de sizlere hayır. Günaydın.
Günaydın babacığım.
Anne günaydın. Anne sana yemek hazırlayacak şimdi Defniş. Defniş.
<laughs>
Günaydın. Günaydın. Günaydın bir tanem.
İşte biz böyle evde arkadaşlar tam olarak 3 kişi don gibi <laughs> O da kameraya bak.
Gelin.
Şimdi Defne'nin ek gıdasını hazırlıyorum. Biz genelde Defne'yi 2 öğün besliyoruz. O da yarım çay bardağı arkadaşlar. Aynen o kadar yeter hayatım.
Bu kadar.
Maksat bir tane daha koy. Maksat tadına baksın. Hayatım ekmek almaya gitmemiz gerekiyor.
Büyük olsa ben gider gelirim.
Yumurtayı çayın altını kapatalım. Yok ben de geleceğim. Ekmek almaya gidip gelelim.
Yani ben tek başıma da gidebilirim.
Beni bu çöküyle evde tek bırakma.
Tek kalacaksın.
Bak konuşmaya başladım. Evde yalnız kalmaya korktuğum için tabii ki de ekmek almaya 3 kişi gideceğiz. Bayram tek başına da gidebilir. Ama ben evde gerçekten yalnız kalmaktan korkuyorum. Geldik şimdi. O kadar yoruldum ki bir anda. Çayı tekrar ocağa koydum. Gerçek bir gün olduğu için biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Şu anda Defne şımarıklık yapmasın diye birazcık şundan vereceğim. Canı acıdı çünkü. Yüzünü vurdu. Emeklediği zaman böyle şeyler normal. Dikkat etmeye çalıştığımız halde biz böyle oluyoruz. Defne'nin meyve suyu bizim meyve suyumuz. Bayramın tabağı ve anne kız tabaklarımız da burada. Ve Defne'nin yemek saati. Defne bugün avokado yiyor babası. Hadi git gel de ben sizden gelemeyenler videosunu çekeceğim takipçilerime. Bugün o videomuz var. Yeah! Yeah! <laughs>
Kahvaltıdan sonra Defne'yi bir yıkamaca.
Dararararam. Önce ellerimizi yıkayalım. <laughs> Ay ne oluyor be? 1, 2, 3. Burada dur, tamam mı?
Büşra'cığım, tatlım, güzelim. Evin topluysa evini göstersene. Belki yeni gelen takipçiler evini bilmiyordu.
Göstereyim de evim toplu.
Toplu mu değil?
<laughs> 5 dakika sonra göstereyim. Aşkım sen niye böyle yapıyorsun? Ha, gıcık.
Ya bir de şey gösterecektik sana.
Hayır, hayır, hayır.
Hani millet diyor ya.
<laughs> Hayır.
Hani millet diyor ya bu kadar kargo geliyor nereye gidiyor diye. Ne yapıyorsun diye. Bu evin iki tane tuvaleti var arkadaşlar.
Gösterecek misin?
İki tane tuvaleti var. Hemen şuradaki bak bir tuvalet.
Çiki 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 çiki.
Ama acaba ne var o tuvalette?
Arkadaşlar ben zaten bugün burayı toparlayacağım. O yüzden 5 dakikalık siz görebilirsiniz. Ama çok hemen göster, kapat aşkım. Çok uzun sürmesin.
Bak şimdi. Bir tane tuvalet yapmak için masraf yaptık. Bak. Bu ne? Gel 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 kameraya gir.
Defne'nin eşyaları. Aa, hepsi sığıyor lan. Defne'nin eşyaları var arkadaşlar burada. Görüyorsunuz küveti, oyun matı bu. Ben Defne'ye 4 tane oyun matı almışım. Bu evde 2 tane beşik var, 2 tane bebek arabası, 3 tane puset var. Her şeyden biraz fazla var. Annem bana geçenlerde sövdü. Dedi ki kızım bu evde ikiz yaşamıyor. Senin bu oyuncak manyaklığın yüzünden biz bıktık. Şu Sibex'in şeyi, otokoltuğu. Mangalı seviyoruz. Burada beşik var. Oyun matı, oyun matı, oyun matı, yatağı.
Bak bunun arkasına kadar dolu bu arada.
Halı var orada bir tane yedek. Şimdi ben zaten takolarım bugün burayı görecekler.
Bak burası tuvalet. Şöyle diyeyim.
Ayna var.
Bayram orayı biliyorlar zaten.
Musluk. Hayır, yeni gelenler söyleyeyim yani, burası inşaat alanı değil normalde. Ama şu an inşaat alanı gibi.
Aklı olan mümkünse evlendikten 15 yıl sonra falan çocuk yapsın arkadaşlar. Özellikle Aslan burcuysanız kesinlikle çocuk yapmamanız gerekiyor. Bayram şimdi çıkacak, o yüzden kızıyla vedalaşıyor. Bayram hazırlanmaya falan başlayacak. O sırada ben de şu Defne'nin ek gıdalarını hazırlayayım. Onları toparlayayım. Öğlen muhtemelen Defne'ye tarhana yedireceğim. Tarhana yoğurt. Bir de sebze yemeği yapıp yedireceğim. Sebzede de ne yaptığımı söyleyeyim. Biraz patates, havuç, varsa taze fasulye. Evet anneciğim, senin yemeklerini yapıyorum. Şu anda çok şanslıyım çünkü artık yalnızım. Tek başıma şöyle güzel bir Türk kahvesi içmekten çok zevk alırım. Biraz böyle keşfette kaydırsam ya da işte takipçilerimle biraz sohbet etsem fena olmazdı. Ama burayı toparlamam lazım çünkü öğlene Allah nasip ederse başka bir içerik çekmem gerekiyor haliyle. Ne kadar toplu ilerlersem o kadar iyi. Şu anda şeyi toparladık. Makineden çamaşırlar çıktı. Şu an makineden çamaşırları az. Şu anda size gerçekten gerçekçi bir vlogumu göstermeye çalışıyorum. Yani evin dağınıklığıyla, evin pisliğiyle. Yani şey yapmak istemiyorum. Evi temizleyip arkadaşlar ben zaten dün de buraları temizlemiştim. Bakın mükemmel bir yer demiyorum. Ne pisliğim varsa görün. Günlük hayatta neyi nasıl yapıyorsam öyle. Çünkü anneleri çok fazla bir şeyleri böyle baskı kurdukları için insanlar kendilerini çok fazla eksik hissediyorlar. Bazen işte yazıyor. Ya Büşra şunlara yetişemiyorum. Ben de yetişemiyorum. Ben de yapamıyorum. Birini yapınca diğerini yapamıyorum. Birine bakınca diğerini yapamıyorum. Ne kadar konuştum be Büşra. Şimdi masayı kaldırayım ve hadi gelin birlikte çamaşır asalım. Birkaç parça zaten. Defne'nin odasında, yani benim ardiyemdesiniz. Burası gerçekten çok çabuk dağılmaya müsait bir oda. Şu an ışık nasıl bu odada tam olarak emin değilim. Ama dün Defne'ye birkaç parça bir şey almıştım. Hem onları yıkadım. Asacağım şimdi. Şurada da ütülenecek kıyafetleri var. Yine birkaç parça. Onları halledeceğim. Sonra hemen içeriye geçip Instagram'da story paylaşmam gerekiyor. Yani gerekmiyor aslında. Ben orayı severek yönetiyorum. Çok da memnunum. İyi ki de böyle bir şansım olmuş. Oraya story paylaşmadığım zaman ben çok geriliyorum yani. Aa, içerik paylaşmam lazım falan gibi oluyorum. Şimdi bunlar daha sonra ütülenip kalkacak olanlar. Çabuk gel. Tamam mı? Beni Defne'yle yalnız bırakma.
En az 4 saat.
En az 4 saatimi ağlarım. Parfüm sıkmışsın.
Hı.
Berbere mi?
İşlerim var. Orada merak etme.
Tamam. Git keyfine bak. İstediğin saatte gelebilirsin. Sıkıntı yok. Ben Defne'yle ilgilenirim.
Yani ayak altına girmiyoruz.
Tamam, hadi seni çok seviyorum.
Hadi.
<laughs> Bay bay. Umarım bu kareyi kimse görmez. Çünkü ben çok sakarım ve herkes benden nefret ediyor. Ben güzel bir kahve yapacağım kendime. Kahveyle. Neden? Benim bir kahve makinem vardı fakat ben kahve makinemi bozdum. Böyle hızlı hızlı hareket etme gibi bir huyum var. Yine ben hızlı hızlı hareket ederken kahve makinemi düşürdüm. Sonra servise götürmem gerekiyor aslında kahve makinesini ama ben Yaramaz. Anneciğim bir dakika bekler misin? Telefonumu nereye koydum şimdi? Heh, burada. Böyle şeyler yaşanabiliyor. Bak hem influencer olup hem anne olmaya çalışıyorum. Bir dakika müsaade eder misin? Ay çok uzun zamandır Türk kahvesi içmiyordum, özlemişim. Baban gelsin, babanla baş başa bir kahve içelim Defne. Yemek istiyor musun? Tarhanayı sevmedin sanki. Defne'yi park yatağına koydum. Çünkü benim hızlı bir şekilde şu alanı temizleyip toparlamam gerekiyor. Sizi şimdi Defne'ye emanet ediyorum. Defne'yi mi size emanet ediyordum? Neyse orası karışık. Siz şimdi burada Defne'ye baka durun. Ben de hemen yer silme suyu yapıp geliyorum. Çünkü burayı süpürdüm ama silmedim. Şimdi burayı silelim. Önce salonu bitiriyorum, sonra diğer odalara geçeceğim. En sevdiğim çiçeğim, canım benim, aşkım benim. Çiçeğime bayılıyorum, bayılıyorum. Bir tanesini vermek zorunda kaldım Defne yürür yürümez. Bu diğer çiçeğim. Bunu vermeye kıyamıyorum. Umarım Defne ellemez buna da. Yani her gün silmeme rağmen bu ev nasıl tozlanabilir her gün, değil mi Defnik? Defne müsaade etti ve şöyle kabaca etrafı bir insani hale. En azından misafir geldiğinde ay bunlar ne bokluk içinde mi yaşıyorlar demesin diye ufaktan bir toparladım. Şimdi holü hemen yapacağım. Şu kısmı sileceğim, süpüreceğim. Daha sonra da diğer odalara geçeceğim. 1, 2.
Tamam.
Hızlıca ben Defne'nin üstüne bir tişört giydireyim, çıkalım.
Ne yaptınız ben yokken?
Ben biraz evi temizleyip toparladım. Banyolar falan kirdi biliyorsun. Ardiye odasını toparlamak için seni bekledim.
Toparlamış ha. Ha. Ardiye derken o odayı açıyor muyuz?
Evet bugün temizlemem lazım. Misafir gelecek orada.
Tuvaleti açacağız. İnanamıyorum.
Temiz dursun.
Aylardır kapalı o tuvalet.
Piknik malzemelerini hazırladım oraya.
Benim ömrüm buraya piknik malzemesi hazırlamış. Bunların detayını orada göstereceğiz. Defne'yi de unutmamış. Arabaya bindik, sahile gidiyoruz.
Hemen Defne'yi göstereyim arkadaşlar size. Defne ilk kez otokoltuğuna geçti. Artık ay itibariyle pusete zaten sığmıyordu. Şu anda otokoltuğunda bu kadar rahat duruyor olmasının sebebi, herkes bir maşallah desin, dondurmasını yiyor oluşu.
Evet arkadaşlar.
Burayı zaten Instagram'daki takipçilerim çok sık biliyor.
Burayı aynen. Burayı Büşra'yı Instagram'da takip edenler bilir.
<laughs> Burası benim cennetim. Neden öyle söylüyorum? Çünkü eğer buradaki bu sahil olmasa ben sıkıntıdan patlarım. Ama burada o kadar güzel bir sahil var ki ben burada kahvemi içiyorum. Birazdan beraber kahve alırız. Bebeğimle geziyorum, eğleniyorum. Yaz kış hep buradayım. Hem hafta içi çok sakin oluyor. O yüzden çok seviyorum. Hem de sağ olsun biz Bayram'la burada çok anı biriktirdik. Burada her konuştuğumuz, hayal ettiğimiz şey gerçekleştiği için ayrı bir manevi bağım var. Şuraya oturalım mı?
Buraya mı oturalım, şu iyice arkaya mı geçelim? Nasıl yapalım?
Hızlı olalım sadece Defne uyanmadan.
Tam mesela.
Biz böyle oturup bir yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar.
Gel.
Defne'yi şöyle serinde park edelim.
Yere bir şey sermeyeceğim mi?
Ha, sereceğim. Masa getirmediğim için masamız kaldı.
Masa arabada yoktu ki.
Ucundan tutabilir misin? Şey gibi olmadı mı? Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın. Beğendin mi? Senin için yaptım.
Ya sahile de kıymalı makarna yemedim demem.
<laughs> Hemen birer tane yiyelim. Arkadaşlar şimdi biz yemeğimizi bitirelim. Bu video sokak lezzetleri olmadığı için ayıp olmasın. Aa, sana makarnanın en güzel kısmını söyleyeyim. Bu makarna tam buğday unundan yapılmış bir makarna. Yine de diyetteyiz.
Ulan yaşasın ha.
Çok iyi geldi.
Şimdi eritme <laughs> zamanı.
Şimdi birer tane kahve içeriz. Allah'ın izniyle bir gün size villadan vlog çekeceğiz. Yani villamızın nasıl dizayn ettik falan diye, nasıl aldık.
Ya villa deme işte. Villa deme işte ya. Yeni yeni geçtiğimiz evin villa de.
Çok tuvaletim var. Şimdi ben bunu bayrama nasıl söyleyeyim? <laughs> O gelince kadar ben de size biraz dans yapayım, eriteyim kiloları. Hot dog! Ay var ya, ben eskiden 10 kilometre, 15 kilometre koşuyordum. Kur'an çarpsın şu anda 1 kilometre bile koşamıyorum. Denedim bu arada. İstanbul'da yaşayan takolarım varsa Kadıköy sahilden Kartal sahile kadarmış. Ama İstanbul'dan yaşamayan takolarım için ise bayağı bir yol ya. <laughs> Zöla yani. Çok uzun bir yol. Koş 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 bitmeyen bir yol. Ama ben çok keyifle koşuyordum. Tabii ki aralarda aynı pace'te koşamıyorsunuz. Aralarda dinlenmek zorunda kalıyorum ama tempoyu hiç kaybetmeden şu şekilde koşuyordum. Zaten o zamanlar sıkıydım. Şimdi ağzına sokma şu kamerayı. Birlikte koş. Çalışınca oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bizim belediyemiz de böyle iddialı bir belediye ama çalışmıyor. Bisikletlerin hepsi bozuk. Kafalarına göre hareket ediyorlar. Çalışınca oluyor diyorlar.
Adamlar çalışıyoruz demiyor ki. Çalışınca oluyor diyor.
Çalışınca oluyor. <laughs> Piş, piş, piş.
Büşra ne yapıyorsun?
Aralara süzgeçli yapmışlar. Oradan güneş geliyor.
Aynen bir senin çocuğun var. Tamam.
Ya ne alakası?
Bir sen doğurdun. Hı, anla.
Şuradan güzel birer tane kahve alacağız. Sen bana kahve alırsın değil mi? <laughs> Benim cüzdan evde kalmış.
Ya ben de unutmuşum ya.
Şurası çok güzel ya. Çok seviyorum burayı.
Burayı çok mu seviyorsun?
Evet ama kahveci çok uzakta. Eskiden yürüyerek gitmek çok yakın geliyordu da şimdi o kadar uzak ki. Ne yaptın bakalım biz yokken 4 saat boyunca? Halledebildin mi işlerini?
Hallettim hallettim.
Çok sevindim. Biz de evde Defne ile yemek yaptım işte sana.
Ne?
Ya Bayram, ben YouTube'a girmek istemekle iyi bir şey mi yaptım?
Niye?
Yani insanlar sence benim videolarımı izlerlerken mutlular mı? Gerçi şöyle, yorumlarda mutlu olduklarının farkındayım.
Bak. Mutlular. Şu an mesela ortalama 3000 kişi izliyor.
Tamam.
Tamam mı?
Bu iyi bir sayı aslında benim için.
Abi 3000 tabii ki de 3000 kötü bir sayı değil yani.
Instagram'da 130 bine yakın takipçim var. Hepsiyle aktif bir şekilde hareket ediyorum ya.
Tamam ama o Instagram.
Bizimki uyandı. <laughs> Bana bu kadar bile yetiyor bazen gerçekten. O süre zarfı içerisinde ben de biraz dinleniyorum.
Uslu duracağız, tamam mı? Anneyle baba kahve içecek. Oy, ayakları yanmış. Ayakları yanmış yavrumun.
Ne söyleyeceğim?
Sarıla sarıla uyu.
Ne söylüyorsun?
Moka.
Moka. Tamam. Kahveden sipariş verin.
Sen ne söylüyorsun?
Latte, ice latte.
Latte. Evet, mekanda garson çağırma taktiği. Bayramdan alalım. Hadi bakalım.
Bak.
<laughs> Bak benimki böyle tam olarak böyle. Niye bakabilir misin? <laughs> Şimdi bayramınkini gösteriyoruz.
Şimdi arkadaşlar. İki türlü garson çağırma taktiği vardır.
Tamam.
Bir,
Nereye?
pardon diye vardır. Bir de özgüvenli vardır.
Garson. <laughs> Ay, sistemini göster her zamanki gibi.
Nasıl yani? Şöyle yapıyorum.
<laughs> Sana böyle nah bakar.
Böyle yapıyorum, görüyor. Bakar.
<laughs> Affedersiniz.
Bak şimdi.
Affetmezler. Affedersiniz. Bu sefer affetti. Yarısına kadar geliyor şu an. <laughs> Her renkten pipet. Sarı, pembe, mavi, yeşil.
Ama rica edeceğim, kabını çıkartır mısın? Onlar pis yavrum.
Evet anneciğim, evet. <laughs> Hayat sana güzel mi Bayram?
Ya sen kendi hayatını zorlaştırıyorsun.
Eskiden böyle gittiğim yerlerde bekarken masalarda böyle anneler görürdüm. Derdim ki ya bu anneler de dışarı çıkmasın çocukları böyleyse. Şu an o annelerden biri oldum. Bir varmış, bir yokmuş. Defne'nin bir YouTuber annesiyle bir YouTuber babası varmış. Merhaba Defne, nasılsın? Yeni insanlar tanımayı, keşfetmeyi o kadar çok seviyor ki. Bundaki tek sebebi de şu: Defne 6 günlüktü. Dışarı çıkmaya başladığında 6. günden itibaren dışarıda. Hiç evde bir gün geçirmedik. Hep ya tatildeyiz, hep ya seyahatteyiz. Bir yerlerdeyiz sürekli. O yüzden insanları, kediyi, köpeği, işte kuşu görünce onlara gel yapmaya başladı hatta şu anda. Emekliyor. Yani Defne'nin gelişimi kendi ayındaki bir bebeğe göre biraz ileriden gidiyor. Bunun sebebini de doktorumuz şuna bağlıyor. Aktif bir bebek. Hem de her alanda. Gerçekten annelik hem çok kolay hem de çok yorucu. Ama nasıl bir anne olmak istediğinizde de siz karar veriyorsunuz. Ben sakin bir anne olmayı seviyorum. Yani öyle bebeğim kum da yiyebilir, kafasını vurabilir. Dikkat etmem gerekiyor. Evet, şimdi eve geçiyoruz ve sizden gelemeyenler videosu çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu süre zarfı içerisinde Defne'yi ne yapacağım diye soranlar için hemen söylüyorum. Defne'ye havuzun içine bir su yapacağım. Oraya koyacağım. Defne suyla oynarken hem duysal gelişimini biraz ilerletecek. İçine birkaç tane de oyuncak atacağım. O oyuncaklarla oynamış olacak. Defne hem oyuncaklarıyla oynayıp duysal gelişimini tamamlarken biz de Bayram'la birlikte 5 dakika içerisinde, çok vaktimiz yok. Defne'nin en fazla 5 dakika oyalayabilirim suyun içinde. 5 dakika içerisinde sizden gelemeyenler videosu çekeceğiz. Hadi evde görüşelim.
Benim mikrofonum açık mıydı acaba?
<laughs> Defne Derin ilk kez salıncağa bindi. Anneciğim, anneciğim.
Çok güneşe maruz kaldı.
Anneciğim, anneciğim. Çiki çiki çiki.
Defne.
Ay.
<laughs>
Bak bu da ebeveyn. Annenle binersin, ben de binemez.
Senle de biner.
Salıncak kaldıramayabilir. Gel. Tamam babacığım gel. Gel alayım seni. Gel. Gel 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 gel. Hoppa. <laughs>
Habeş maymunum.
Oraya ter akıyorum, ter.
Babam burada iş yapıyor. Seni şişireceğiz, oraya koyacağız. Çok küçük bir şeymiş bu arada. <laughs> Ama senin için idare eder. Baban sana sonra 2 metrelik alır, tamam mı? Çok güzel su döküyorsunuz efendim. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu suları biz daha sonra burada benim 3 tane çiçeğim var. Çiçeklerimi suluyoruz. Yani bu su ziyan ya da israf olmuyor. Defne'nin deterjansız sularına da aynısını yapıyoruz. Arkadaşlar ben kendime iş mi açıyorum? Yoksa işim olsun diye Defne'yi oyalama süresini mi arttırıyorum henüz bilmiyorum. Birkaç tane de koyduk işte seveceği oyuncaklardan. Umarım oynar. Sizden gelenler çok heyecan verici. Teşekkür ederim. Makas yok.
Şimdi Defne'yi buraya ayarladık arkadaşlar. Bir şimdi vlog içinde vlog çekeceğimiz için, gerçi vlog içinde video çekeceğimiz için.
Vlog çekiyoruz.
Defne burada vakit geçirecek. Oyalanacak. Biz de hemen şunları açacağız. Hemen. Hemen, başka şansımız yok. Hemen. Size sonra tekrar indireceğiz. Bu ne? Yok bu şey. Lan!
Siktir. Siktir.
Ağzı vurdu ya.
<laughs> Gel gel gel. Bayramın tişörtleri gel. <laughs> Ya Bayram.
Hah, geliyor. Sular geliyor. Parkeler gitti. Bir video uğruna arkadaşlar görüyorsunuz. Lütfen beğenileri hor görmeyin. Bak parkeler şişecek.
<laughs> Of, evi satacaktık biz ya.
Suya düşme, boğulursun ha. Bayağı su ısınsın diye o kadar derinleştirdik ki. 2 saat evde video çektik ya. 1 saat Defne'yi çektik sadece. Daha Defne'yi çekmesek mi acaba diye düşünüyorum. Tamam çekelim. O kızdı. Kızdı abisi. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizden gelenleri açıyoruz. Merhaba merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar sizden gelenleri açıyoruz.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Sizden gelemeyenler videosunun tam olarak şu an içindesiniz. Arka tarafta çocuğum var, çocuğum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar öyle bir sizden gelenler çektik ki çok güzeldi. Zaten editleyip en kısa sürede paylaşacağız. Şu anda evin halini göstereceğim size. En son biliyorsunuz ki burada Defne'yi oyalamaya çalışıyordum. O yüzden burası rezalet. Her yer su içinde, halıyı kaldırmak zorundayım. Kargolar sizden gelenleri tam olarak Bayram şu kısımda biriktirdi. Çok güzel hediyeler çıktı içinden. Şurada açı aldık, çektik. Burada da çöplerim var. Buralar az önce ıslandı. Çekmeceyi çıkarıp şu kısmı göstereyim. Bakın su içinde. Buraları şimdi tek tek temizleyeceğim. Defne gelecek. Onu uykusuna yatırmam lazım. Ve güya Defne'yi oyalayacak sandığım yer.
günlük vlog devam ediyor.
Korkunç bir şekilde günlük vlog kaldığımız yerden.
Evin var ya, bak evin kısa sürede içinden geçme nasıl yapılır, otur izle.
<laughs> Annemi mi çağırsak ya? Sabah size buraya göstermiştik.
Defne'yi artık gece uykusuna yatırdık. Saat şu an 8.30 suları falan. Aa, saat daha 7'ye çeyrek geçiyormuş.
7 çeyrekmiş.
Çok şükür. O kadar şey hissediyorum ki erken uyumuş birazcık. Bu benim için tehlikeli. Şurayı gördünüz zaten.
Tehlikeli, çok tehlikeli.
Tekrar görelim. Artık burayı bir yavaştan boşaltacağım. Her şeyi kömürlüğe indireceğiz. Birkaç parça var verilecek.
Niye? Çünkü bir tuvaletimiz var. Kullanmak istiyoruz.
Ben bu tuvalet kağıtlarını nereye koyacağım?
Nasıl yani? Tuvalet kağıtları?
Bak, biz burayı bir toparlayalım. Öyle kayıt açalım. Çünkü bayağı dağıldık.
Bence de.
Arkadaşlar işler bitmez ama biz bir kısmını hallettik. Banyo artık kullanıma açık. Bayramı görüyorsunuz biraz yoruldu.
Video uğruna bak iş yaptırmadıysa bir şey bilmiyorum.
Hayır arkadaşlar.
Böyle bir rutinimiz yok bizim. Gel. Gel gel Allah aşkına gel.
Hayır, yapılması gereken bazı şeyler vardı.
Gel gel.
Onları yaptık.
Herkesin bunları görmesi lazım. Bak yürüyemiyor.
Ben Defne'yi elime alayım. Arkadaşlar çok güzel toparladım ama. Göster.
Normalde tuvaletimiz buydu.
Artık gönül rahat değil.
Bak normalde
Evimizi çok güzel bir şekilde kabaca toparladık. Defne'nin uyumasına denk geldi. Şimdi akşam yemeği vakti. Biz öğle yemeğini biliyorsunuz sahildeydik. Sabah kahvaltıyı da şurada bir şeyler atıştırdık. Akşam yemeği normalde Bayram bu saatte asla yemek yemiyor.
ben yemeyeceğim. Yine yemeyeceğim.
Yine yemiyor.
Yetene kadar normalde çekecektik de Büşra ekstra beni yorduğu için bence bitirelim.
Evet, normalde yer yatağını tekrar silip Defne'yi yanıma alıp hadi iyi geceler deyip kapatacaktık.
Ya yorulduk yani.
Ama Defne şu an, Bayram şu an çok yorgun olduğu için.
Sadece ben mi? Sen de yoruldun.
Ben mutfağa geçeceğim. Mutfakta yemek yapacağım. Aslında siz, kamerayı oradan alayım devam edeyim dedim. Bu sefer dedi ki tek başına devam etme, senin de enerjin düştü dedi. İsterseniz sağdan köy vlogumuzu izleyebilirsiniz.
Bu taraftan da şuradaki çıkan videoyu izleyebilirsiniz.
<laughs> Ne çıktı oradan?
İstediğini koyabilir.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bayram.